Sırf hızlı kilo vermek için karnivor diyeti yaparsam ne olur? Karnivor diyeti diğer tüm popüler diyetlerde olduğu gibi size belirli bir besin grubunu çıkarttırarak, yani elimine ederek ve bir de proteinlerin termik etkisini kullandırarak bir kalori kısıtlamasını sağlar. Böylelikle kilo verirsiniz. Ancak olumsuz etkilerini lif eksikliğine bağlı kabızlık, yüksek miktarda proteinden bozulmuş bağırsak mikrobiyotası, yükselmiş kan yağları ve kalp damar hastalıklarında risk artışı, beslenme yetersizliği, vitamin mineral eksiklikleri, günlük enerji ve verimliliğin düşmesi, bazı kanser çeşidi risklerinde artış, yüksek ekonomik maliyet, ciddi yükselmiş karbon ayak izi kısaca sayabiliriz. Bu saydığım listeye en son olarak da verdiğiniz emeklerin boşa gitmesini ekleyebilirim. Bu diyet yapısı gereği yalnızca mucize sattığı için ve sürdürülebilir beslenme alışkanlıkları kazandırmadığı için verdiğiniz kiloları aynen geri almaya mahkumsunuz. Son bir diyetisyen notu. Diyet kültürünün sizi böyle arzularınızla avlamasına izin vermeyin. Sırf hızlı kilo vermek uğruna sağlığınızı tehdit eden her türlü popüler diyete atlamayın. Çünkü insanlar size olumlu yanlarını anlatacaklar, olumsuzlarını değil. Mucize ile obeziteyi yenemezsiniz. Çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ayrıntılar açıklamada.